Arkadaşlar tekrar merhaba. Yine yarı otonom sürüş esnasında şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yanlışlıkla bakalım ne oluyor diye onu test edelim birlikte. Öndeki araç durdu. Bizim aracımız durdu. Belli bir süre geçince araç eğer kalkmazsa bizden güç pedalına basmamızı isteyecek. Ama biz yanlışlıkla ara trafik durduğu halde güç pedalına basarsak ne oluyor? Yani önümüzdeki arabaya çarpar mıyız? Bunu göreceğiz. Şimdi sürüş esnasında trafiğin belli bir süreden fazla durmasını bekleyeceğiz. Zaten şu anda trafiğimiz yoğun. Dudullu istikametine doğru. Dolayısıyla mutlaka şu anda böyle bir anı yaşayacağız. Onu birlikte test edelim. Yanlışlıkla ben güç pedalına basacağım. Durmuş halde öndeki araç duruyorken. Bakalım çarpacağız mı? Onu da böylece görmüş olacağız. Bu güvenli sürüşün e, yani insan en azından sürüş esnasında hata yapmasını engelleyeceği için bunu göstermek istiyorum. Şu anda durdu. Araç bize o uyarıyı verirse, bakın şu anda verdi, basıyorum. Bakın gitmiyor araç. Şimdi gidiyor. Öndeki araç hareket ettiği zaman gidiyor. Yani aradaki takip mesafesini koruduğu için siz yanlışlıkla sürüş esnasında duran trafikte güç pedalına bassanız da gidip öndeki araca çarpamazsınız. Dolayısıyla en azından ben Torres araçları için konuşuyorum. Torres E V X araçları için konuşuyorum. Bu şekilde bir çarpışma yapma ihtimaliniz yok. Dolayısıyla çok güvenli bir şekilde yarı otonom sistemle araçlarınızla seyahat edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.